Merhaba. Bu videomuzda dozimetrik ekipmanların kalibrasyon başvurularının nasıl yapılacağını göreceğiz. Başvuruya başlamadan önce bazı bilgilerin elimizde hazır olması gereklidir. Bu bilgiler kurumumuzun ticari ünvanı, vergi dairesi, vergi numarası, açık adresi, başvuru yaptığımız kurumun tam adı, açık adresi, kalibre edilecek cihazın markası, modeli ve seri numarasıdır. Elimizde bu bilgiler hazır halde bulunuyor ise Türkiye Gov.tr internet sitesine girip arama çubuğuna kalibrasyon yazarak Türkiye Enerji Nükleer ve Maden Araştırma Kurumu'nun kalibrasyon uygulamasına geçiş yapabiliriz. Karşımıza çıkan ilk sayfada kurum şirket için başvuruyorum hanesine tıklayarak firmamızın vergi numarasını, e-posta adresini ve cep telefonu numarasını yazabiliriz. Eğer firmamızın şubeleri varsa ilgili şubeli seçmeliyiz. Çıkan ekrandan bilgileri kontrol edip eksik yerleri tamamlamalıyız. Kalibrasyon sayfasında cihazlarımızı tek tek girmeliyiz. Kalibrasyon ekle tuşuyla cihazımızın türünü, elektrometre ya da probe ile birlikte kalibre edilip edilmeyeceğini, uygulanacak kalibrasyon çeşidini, cihazın marka, model, tip ve seri numarası bilgilerini girmeliyiz. Bu örneğimizde NEP 224B modeli bir cihazı örnek verdik. Eğer birden fazla cihazı kalibre ettirmek istiyorsak tekrar kalibrasyon ekle hanesiyle diğer cihazın da tüm bilgilerini girmeliyiz.
Cihazlarımızı tek tek girdikten sonra kalibrasyon sertifikasının farklı bir kuruluş adına düzenlenmesini istiyorsak kuruluşun tam ismini girmeliyiz. Daha sonra hizmet sözleşmesini okudum ve anladım hanesini tıklayarak başvurumuza devam edebilirim. Cihazın kalibrasyonun tamamlandıktan sonra hangi adrese gönderilmesini istiyorsak bu bilgileri girmeliyiz. Fatura bilgisi ekranında faturanın düzenleneceği kurum ve bilgileri yer almaktadır. Bir sonraki sayfada faturanın gönderileceği e-mail adresini girmeliyiz. Aynı zamanda bu sayfada ödeme bilgisi de yer almaktadır. Sonuç ekranında başvurunun tamamlandığı görülmektedir. Bu bilgiler en başta verdiğiniz mail adresinize de gelecektir. Aynı zamanda bu mailde başvuru formunu da görebilirsiniz. Bu başvuru formundan bir çıktı alıp ödeme dekontunun çıktısıyla beraber kuruma iletmelisiniz. Ayrıca başvuru bilgileriniz cep telefonunuza SMS olarak da gelecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.